Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben İstanbul'da Avrupa yakasında Büyük Mecidiye Camii ya da halk arasında bilinen adıyla Ortaköy Camii çevresinden tanıtım yaparak videoma bir giriş yaptım. İstanbul Boğaziçi'nde Beşiktaş ilçesinde Ortaköy semtinde sahilde bulunan ve neo barok tarzı mimarisiyle kendini sahille bütünleştirmiş, sahil kenarında olan bir cami ve karşısında da Asya'yı Avrupa'ya bağlayan meşhur Boğaziçi Köprüsü, şimdiki adıyla on beş Temmuz Köprüsü. Şu anda bu köprünün tam Ortaköy ayağı altındayız ve burada bir Migros var. Migros'a girerken baktım çok güzel çiçekler, rengarenk birçok çeşitler gördüm ve burada da size bilgi vermek amacıyla küçük bir çekim yaptım ve bunu sizlerle paylaşıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben şu an Beşiktaş Ortaköy'deyim. Burada bir Migros var ve Migros'ta bulunan çiçekleri size tanıtmak istiyorum. Buraya da yine kalanşolar gelmiş. Rengarenk. Evet, küçük sevimli opuntiyalar, kasımpatlar, antoryumlar gelmiş arkadaşlar. Ne kadar güzeller, bakın. Kasımpatların güzelliğine bakın. Çok tatlı renkleri var. yirmi dokuz doksana. Evet. Kalanşolar otuz dokuz doksan. Tavşan kulakları fiyatları yazmıyor şu an ama bakalım. Fiyatlar. Evet, kasımpatların renkleri çok güzel. Şurada minik kalanşolar var. Güllerin güzelliğine bakın. Çok tatlılar. Güller ne kadarmış bakalım. Mini güller otuz dokuz doksan. Evet, burada da e, aloe veralar var arkadaşlar. Şurada paşa kılıçları yetmiş dokuz doksana. Burada e, Yankolar var arkadaşlar. Bonsailer. Bonsailerin fiyatları göremedim. Evet, burada kartonlar var rengarenk. Karton diye biliyorum ama bunları kartonlar. Aloe veralar gördüm. kırk dokuz doksana aloe veralar. Dağ palmiyesi kırk dokuz doksan bir tane gördüm.
Evet. Renkli kaktüslerden. Değil mi?
Evet, burada muhtelif kaktüsler, e, kaktüsler on dokuz doksan arkadaşlar. Zambi, Zambiya bitkisi yüz otuz dokuz doksan. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum bunu, Zambiya'yı. Bu da boyanmış maalesef kaktüsler var. otuz altı doksana. Çok üzülüyorum bunları görünce. Evet, karşıda zambiyalar var. Ay, zeytin bonsailer var arkadaşlar. Üzerinde zeytinyağları var. Buyur, bakın şunların güzelliğine, elli dokuz doksan. Burada rengarenk mini kabaklar var. Şunlar dekoratif kabaklar. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Harika kabaklar var. Minik şirin kabaklar, dev kabaklar, bal kabakları. Evet, Migros'taki saksılar fazla yok ama fiyatları burada. Plastik saksılar e, elli dokuz doksana. Şöyle seramik tek kalmış. Şu minikler otuz dört doksan arkadaşlar. Küçük. Evet, burada metal saksılar var elli dört doksana. Şöyle süslü elli T L. kırk dokuz doksana. Şöyle hayvan figürlüler var. Metal elli dokuz doksan. Papatyalılar yetmiş dokuz doksan. Seramikler iki yüz seksen dokuz T L yazıyor ama bunlar bunlara ait değil bence. Büyük yazıyor. Burada küçüklere kalmış. Evet, yukarıda arkadaşlar yine seramik küçükler ama fiyatları yüz yirmi dokuz doksan maalesef. Küçüklermiş. Desenlilerden var yüz altmış dokuz doksana. Ve şu şekilde askılı olanlar var. altmış dört doksana.
Ee, sen neredesin arkada?
Evet. Zambiyaları çok beğendim. Burada renkli boyanmış kaktüsler var. Ee, Asparaguesler var arkadaşlar. Bizim kuşkonmaz dediklerimiz yetmiş dört doksana. Premium Max'lar var küçük. Fil kulakları. elli dokuz doksan. Ya orkideler yüz yirmi dokuz doksana. Mini güzel kibar orkideler. Zeytinlere bayıldım. Görselleri çok güzel. Yalnız yapraklarını döküyorlar artık uzun süre burada kaldıkları için. Bunlar fide sanırım. Bonsai değiller. Evet. Şöyle bir bakalım. Şurada çiçekler var. Saksı çeşitleri var. Şöyle. Lavanta kuruları ve dekoratif kurutulmuş çiçekler var. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.